Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte robot oyunu oynuyoruz. Haydi başlayalım. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar tatilleriniz iyi geçiyor mu? Tatilleriniz iyi geçsin. Annenizi babanızı üzmeyin. Öğretmen ödev verdiyse de yapın, ondan sonra tablet izleyin. Hatta gözleriniz bozulmasın. O kadar da fazla televizyon, tablet izlemeyin. Arkadaşlar abone olmayı ve bildirimleri açmayı hiç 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 unutmayın. Lütfen abone olun. Az takipçimiz var. on yirmi otuz K falan takipçimiz var. Oo. <laughs> Bakın nereye. Oo, düşeceğim ya. Ay düştüm. Aman neyse arkadaşlar. Zaten oraya düştük. Aa, burada para kalmış bak. Ne yapacağım? Buraya basacakmışım ya. Ay düşüyorum. Şuraya basarak şöyle fermuarı kapatıyorsunuz. Böyle. Bir de bir tane rüzgar gülü bir şey, rüzgar gülü çıktığında şuraya basıyorsunuz. Şuraya üflüyorsunuz böyle diye. Gidiyoruz. Çok güzel gidiyorum şu anlık. Ay birazcık kötüleşmeye başladım. Bütün bombaları yakacağım. Aşağıya gidelim. Aa, uçtuk aşağıya.
Şöyle çıkmadık mı biz? Yok, öyle çıkmamıştık. Ay, burada elektrik varmış. Nasıl bileyim? Arkadaşlar abone olursanız daha daha çok güçleneceğim. Abone ol, olursanız o kadar çok güçlenim, güçleneceğim ki arkadaşlar. Lütfen abone olun. Teşekkür.